Değil, kadınların konuşması gerekir. Ama şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Bir İstanbul var ki bir çağı başlatmış. Şiirler yazılmış, şarkılar yazılmış, çok çeşitli siyasi olaylara tanık olmuş.
İstanbul'u Canan Başkan değil, İstanbul'u kadının, kadınların inadı, kararlılığı ve kimi zaman da olmazsa olmaz cesareti kurtardı. Kimden kurtardı? Kimden kurtardığını hepimiz biliyoruz. Ve ben geçmişi konuşmayı çok sevmiyorum. Kadınlarla bir aradayken geleceğe dönük hayaller kurmayı seviyorum. Kimler hayal kurar? İnancı olanlar hayal kurar. Hayalimizi hayata geçirmek için ne yaparız? Çalışırız hep beraber. Ve çalışma denilince hepimizin aklına, en azından benim aklıma öncelikli olarak kadınlar geliyor. Güçsüz kadın yok. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Üreten kadın her zaman güçleniyor ve güçlü kadın oluyor. Güçsüzleştirilen kadın var. Gücümüzün farkında olalım yeter. O yüzden gücü bir kişiye ait sanmayalım. Biz kadınlar nasıl giyinirsek giyinelim, kimliğimiz ne olursa olsun, yaşam tarzımız ne olursa olsun, biz kadınlar yan yana gelip gücümüzü fark edip örgütlendiğimizde, bırakın Türkiye'de, tüm dünyada o tek adamları çok kadınlar olarak biz göndereceğiz. Tek kadın değil, çok kadın. O yüzden bizler inanarak çalıştığımızda başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Başkanım, Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Yaşasın, hem de zeytinlerimiz yaşasın. Ancak o sayede dünyaya barış gelecek. Bu duyguyla umarım son kadın cinayetine tanıklık etmiş oluruz diyerek.